Yazı yazmayı sevenler! Lisede öğrendiğimiz giriş gelişme sonuç mantığının arkasında bugüne kadar edebiyat tarihine çok şey katmış olan bir oyun yazarının olduğunu söylesem ne düşünürdünüz? Gustav Freytag, giriş gelişme sonuç mantalitesini öğrendiğimiz Freytag piramidi dediği modelin içerisinde üç perdelik bir oyunun nasıl gelişmesi gerektiğini bizlere anlatıyor. Yazılarımızda da kullandığımız bu yöntemde Gustav Freytag'ın uyguladığı formül şu şekilde. Birinci bölüm yani birinci perde serimin olduğu, karakterlerin, olay örgüsünün ve temel meselenin tanıtıldığı bölüm olarak karşımıza çıkıyor. İkinci bölümde ise savaşların çözüldüğü, insanların birbirleriyle kavga ettiği ve bu mücadelelerin en ayyuka çıktığı bölümü anlatıyor bizlere. Üçüncü bölüm perde ise çözüm süreci. Yani bu savaştan sonra, bu münazaradan, bu münakaşadan sonra işler nasıl çözüldü? Birinci perdede anlatmış olduğumuz karakterlerin başına ne geldi? Sonsuza dek mutlu mu yaşadılar? Yoksa gerisini tamamlamayı size bırakıyoruz.